Bir de bir yüzüme vurdu, pat düştüm. Oradan kalktım kaçtım. Kalktım kaçtım. Oradan kaç Allah kaç kaçtım. Yine akşam namazı. Yine akşam namazı bir köye dahil oldum ama kimseye misafir olamıyorum. Şamar yedim ya. Gördün mü?
Nere? Gel buraya.
Oradan köyün kenarında bir tamam var. Tamın sıcaklığı belli. Dışarıya vurmuş şeyleri.
Vardı.
Rutubeti, rutubeti.
Ee,
Evet, devam et, devam et.
Her şeye mi alıyorsun?
Sen devam et. Alo, efendim kızım. Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Oradan tama girdim.
Öyle mi?
Telefon bir çaldı.
Tamam, sen konuş bakayım.
sen konuş, sen konuş.
He.
Onu.
Oradan tama girdim. Ahura yattı.
Neden biliyor musun?
Aldı bir gelin geldi.
Ha.
Bir tepsi koydu şeyin başına.
Sen de.
Direğin başına, he, çendeğin ucuna.
Hmm.
Çok şeker yemişsindir ondandır.
Karı çıktı gitti. Hemen aceleye
Çok şeker yemişsindir ondandır.
Hı hı.
Hı hı.
oradan şey ettim. Helvaların bir kısmını yedim, bir kısmını cebime doldurdum.
Sen ne içmişsin? Bakar mısın bari olsun diye.
Kömüşün gübresini aldım şeye, lengere doldurdum.
Biliyorum ben.
Yine çendeğin başına koydum dolu olarak.
Hı.
Oradan orasına belli etmeyeyim. Aynı kadın geldiler. Bir kadınla bir erkek geldi. Aynı kadınla bir erkek geldi.
Ne biliyorum.
Şimdi kadınlar erkeğe.